Burada Ali Botanik'in fidanlığında sizlere sadece Türkiye'de bizim sattığımız meşhur Bulgar güllerini tanıtacağız efendim. Bulgar güllerimizin boyları 60-70 santim olup rengarenktir. Bakınız, bunların en büyük özellikleri çok büyük açmaları, yani yere dikildiğinde yemek tabağı büyüklüğünde açıp daha sonra da 7 mahalleye yayılan bunların kokusunun olmasıdır. Gördüğünüz gibi güllerimiz bu şekilde rengarenk. Bunlara gübreleri atılmış, ozmokot dediğimiz cinsi gübreler atılmış. Hazır vaziyette siz sadece alıp dikiyorsunuz. Bunların altlarında bakınız, saksılarında yaklaşık 1,5-2 kilogram toprak var. Yani tüplü dediğimiz olay bu saksıyla birlikte size geliyor. Siz de o şekilde bahçenize dikiyorsunuz efendim. Evet, Bulgar güllerimiz bu şekilde görüldüğü gibi bakın, büyüklüğünü şöyle elimi koyarak göstermem gerekirse bakın neredeyse bir avuç içi büyüklüğünde güller açar. Bir de kokusu insanın burnunun direğini tırmalar. O derece kokusu vardır bakın güllerimizin. Evet, Bulgar güllerimiz bu şekilde. Onlardan istediğiniz adet istediğiniz şekilde alabilir, bahçelerinize dikebilirsiniz. Dediğim gibi daha büyükleri de var. Bakın açan bu şekilde güllerimiz hepsi bir arada olduğundan çekimlerini bu şekilde yapıyoruz. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Güller açılıp bittiğinde bakın şu şekilde olacak. Bunu elinizle bu şekilde bakın sadece kırıp atınız. Böyle oldu mu? Bir hafta 10 gün içerisinde tekrar bakın buradan bu sap kısmından kuruyup düşecek ve tekrar gül verecek. Bakın işte bu şekilde gonca şeklinde hemen güller çıkmaya başlayacaktır. Yani Bulgar gülün en büyük özelliği yedi veren olması, Mart ayından Kasım ayına kadar çiçek açmasıdır. 3-15 gübrelerle destekleyebilirsiniz. Güller insektisit ve fungisit cinsi ilaçları çok sever. Mantari ve sinek böcek bit ilaçlarını. Çünkü güllerin yaprakları çok nazik ve narin olduklarından dolayı bunlara haşeratlar daha çok dadanır. Tüm Türkiye'de bu geçerlidir. Sadece burası ya da başka memleket için değil. Her yer için geçerlidir efendim. Bundan dolayı güllerin bakımını güzel yaparsanız, sürekli sularsanız bunlar size 9 ay, senenin 9 ayı çiçek verir, sizi mutlu eder efendim. Gördüğünüz gibi öyle çalı çırpı ya da çör çöp göndermiyoruz. Boyları neredeyse 100 santim ya da 60-70 santim civarında oluyor. Fazla büyüğü de kargoda giderken kırılmasın diye biz zaten bu diyoruz. Zaten her sene Kasım ayında gülleri sizin de budamanız gerekiyor tabii ki. 30-40 santim boyunda bırakıp güllerin budanması her zaman için iyi olur. Siz bilirsiniz yine de. YouTube kanalımızdan bizi izleyip güllerimiz hakkında ya da 2500 çeşit çiçek hakkında bizden her türlü bilgiyi alabilir, bizi takip edebilirsiniz. www.alibotanik.com sitemizden de yine bizleri takip edebilirsiniz efendim. Oradan da satış yapıyoruz. Oradan da kredi kartı ya da havale sistemini seçerek oradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Görüyorsunuz sürekli çiçek halindeler bunlar. Bizi seyrettiğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın efendim.